Herkese merhaba arkadaşlar, günaydın. Birlikte okula gidiyoruz ve bu hazırlanma vlogu gibi bir şey olacak. Aynı zamanda iki günlük bir e, hukuk fakültesi vlogu gibi bir şeye başladım. Yani bugün çekiyorum, yarın çekeceğim. Sonra bunun böyle süreklilik olacak bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gidecek bunlar. Şu an bu birincisi. Şu an ben gördüğünüz gibi makyajsızım ve makyaj yapacağız birlikte. İlk derse gitmedim bu arada çünkü karnım çok ağrıyordu ve şu an Alsancak'a gideceğiz, işlerimiz var. Onları yapacağız. Ondan sonra dört kırktaki derse gireceğiz. Şimdi çantamı hazırlıyordum. Böyle ben çantamı biraz hazırladım. Ama vlog çekmem gerektiğini fark edince durup açtım. Ee, çantama iPad'imi koydum. Ve onunla birlikte kalemini koydum. Böyle ben şöyle küçük bir çanta yapıyorum. İçine şarj aleti, tarağım, işte ruj falan filan öyle şeyler oluyor. Onu hazırladım ben. Onu koyuyoruz içine. Onu da koyduktan sonra güneş gözlüğümü koyuyorum. O güneş gözlüğümü de koyduktan sonra cüzdanımı koyuyorum. Ve otobüs kartımı koyuyorum. Kulaklığımı koyuyorum ama bunun şarjı yok. Olsun, koyalım. Şöyle iki tane dudak ürününü koyuyorum. Ve kolonya koyuyorum. Öyle. Onu da koyduktan sonra bir de şey koyacağım. Su koyacağım çantanın içine. Onları göstermeyeceğim. Parfüm koyuyorum şöyle. Vücut spreyi yani. Suyumu da koyuyorum. Ve çantam hazır olmuş oluyor. Ee, daha makyajımı yapmadım. Ama evden çıkmam lazım. O yüzden arabada yaparım diye düşünüyorum. Bunu zaten çekerim. Böyle şu kolyelerimi de takayım. Şöyle bir kolye takıyorum. Ama tipim yani inanılmaz kötü. Ama düzelteceğiz. Bir de bence ters ışıkta olduğu için ayrıca kötü duruyor olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Buramda da benim kedim var. Kedim oraları çizdi. Ve geçmiyor bir türlü. Bir de şöyle bir kolyem var benim. Bunu da takıyorum. Annem süpürgeyi açtı. Evet arkadaşlar, ben makyaj yapmadım. Bu şekilde hazırlandım. Yüzüm bu şekilde yani. Ee, kombinim de bu şekilde. Size de göstereyim. Ayakkabılarım, üstüm. Ee, arkadan da bu şekilde gözüküyor. Çantam da bu şekilde. Şimdi arabayla Alsancak'a gidiyoruz. Orada işimiz var. Arabada makyaj yapacağım. Sonra da oradan da okula gideceğiz. Öpüyorum.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Alsancak'ta işimizi halletmeye geldik. Lazerdeyiz, yani lazeri bekliyoruz alınmasını. E, ben de bu arada makyaj yapacağım falan dedim ama arabada yapamadım. Çünkü çok sürekli böyle şey oluyordu. Elim kayıyordu. O yüzden eyeliner falan çekemedim. Normalde hep eyeliner çekerim. Ben sadece şöyle rimel sürdüm. E, allık falan sürmedim. Onu sonra sürerim. Ruj falan da sürmedim. Şu an yani böyle çok dünyanın en e, doğal makyajını yaptım yani. Kaşlarıma bile hiçbir şey yapmadım. Yani bugün böyle çok e, doğal bir gün olarak geçiyor. Şimdi sırayı bekliyoruz. Şimdi biz lazerden çıktık. Kahvaltı etmeye gidiyoruz. İzmir'de Zeynel'e gidiyoruz şimdi. Kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra orada biraz zaman geçireceğim. Akşam dört kırkta bu arada benim okulum. Şu an saat, bir dakika bakıyorum, on bir yirmi beş. Yani akşama kadar size vloglayacağım neler yaptığımı. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar biz Zeynel'e gittik. Orada yemek yedik ama size çekemedim. Şimdi Dostlar Fırın'a geldik.
Anneme bugün lezzetleri yaptı.
Şöyle. Ee, Zeynel'de çekmeyi unuttum ama Dostlar Fırın'a boyoz yemeye geldik. Çünkü buranın boyozu daha güzel diyorlar. Şimdi tadıyoruz buranın boyozu daha mı güzel diye.
Abim bu umarım şeyle değildir yani.
Ben ıspanaklı peynirli söyledim. Hemen yiyelim.
Bakın. Bayağı lezzetli. Bak ben yediğim en iyi bu.
Bence Zeynel'le bir şey fark etmiyor arkadaşlar.
Bu kadar çıtır değil abi.
Evet, bu daha çıtır ama Zeynel bu kadar çıtır değil, çıtır değil ama tadı aynı. Bu arada çayımız da var.
Hayır, oradaki daha sert. Buradaki daha yumuşak.
Şimdilik hoşça kalın.
Yumuşak.
Arkadaşlar biz şimdi Agora'ya geldik. Ee, Balçova'da bir tane A V M'ye geldik yani. Orada e, Kafenere'ye girdik. Size şimdi bir tane hikaye anlatacağım. Şimdi benim e, Kafenere uygulamasına girdiğimde bir baktım bana e, hediye kahve çeki tanımlanmış. Ben de çok mutluydum ve gittim en pahalı şeyi sipariş ettim. Yani istediğim pahalı bir içecek sipariş ettim. O da buydu. Kafe e, neydi? Latte frappe. Yani daha farklı bir şey alacaktım ama hediye çeki var diye daha pahalı bir şey aldım. Sonra işte tam kasaya geçecektim, ödeyecektim. Bir baktım e, hediye çeki <laughs> kayboldu uygulamada. Ve öyle kaldı yani, almak zorunda kaldım normalde. Almak istediğim şeyi almadım, gittim pahalı şey aldım. Öyle. Ama tadı güzelmiş, tavsiye ediyorum. Yani normal ice latte yerine frappe latte alın bence. Herkese selam arkadaşlar. Ben sınıfa geldim. Saat şu an on altı yirmi yedi. Yani kırk geçe ders başlayacak. Bu arada dersin adı idari yargılama hukuku, ben üstten alıyorum. E, bu arada ben e, üçüncü sınıf öğrencisiyim hukuk fakültesinde. dördüncü sınıf hukuk fakültesinin birinci dönemindeki bir tane dersi alıyorum. O da idari yargılama hukuku. Üstten alıyorum dediğim gibi. Şimdi onun dersine geldim. Sınıfta kimse yok ama birazdan gelirler. Sınıfta bir çekeyim size. Normalde bütün sınıf, yani bütün derslerimiz amfide oluyor ama Böyle az kişilik sınıflarımız genelde böyle sınıflarda oluyor. Bu arada okula gelince yüzüm çok solgundu. O yüzden ben de biraz allık ve ruj sürdüm. Yani gloss ve dudak kalemi sürdüm. Onları size göstermedim çünkü e, lavaboda sürdüm. <laughs> Herkes bakıyordu. Şimdi dediğim gibi derse geldim. Dersten sonra bir tane e, yarım saatlik bir tane hukuk, hukuk e, platformu gibi bir tane platformla online görüşmem olacak. Bu arada ders yedi buçukta bitiyor. O görüşmede yedi buçukta. Ama tam ders yedi buçukta bitmediği için yani böyle yedi ile yedi buçuk arası bitiyor. Hemen okulda da o görüşmeyi yaptıktan sonra da bugünlük bitmiş olacak. Sonra eve gideceğim. Büyük ihtimalle evde ders çalışacağımı düşünmüyorum. Spor yapmayı düşünüyorum. Sonra da ertesi gün olacak. Ertesi gün de bu vlogu çekeceğim. Ee, bu kadar şimdilik. Hoşçakalın. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben eve geldim. En son sizde derse giriyordum. En son derse giriyordum sizinle birlikteyken. E, derse girdim. Sonra bir tane görüşme toplantımsı gibi bir şey katıldım. E, ondan sonra da normalde eve gidecektim. İşte spor yapıyorum falan diyordum. Ama öyle olmadı. Çünkü ben e, o görüşme toplantısının saat yedi buçukta olacağını unuttum bu arada. Ve saat yedi on beş gibi dersim bitti. yedi on beş gibi dersim bittikten sonra burada e, tam dersin arasında benim bir tane arkadaşım vardı. Dedi ki işte biz e, bir arkadaşımızın doğum gününü kutlama gibi bir şey yapacağız. Pasta keseceğiz. İşte sen de gelir misin falan dedi. Ben de gelirim dedim. Sonra e, oraya gittim ve saat yedi buçuk oldu. Sonra benim telefonuma bir tane link geldi. Zoom linki, işte o görüşme toplantısının linki. Sonra ben de unuttuğumu fark ettim zaten. Hemen orada yani masadan uzaklaştığımda toplantıya katıldım, katıldım telefonumla. Bu yüzden de hani onu bir çekemedim size. Çünkü normalde işte telefonu uzağa koyup çekecektim ama olmadı. Daha sonra da masaya tekrar geldiğimde de hani sohbet ilerlemişti ve ben de o katıldığım için sohbete yine unuttum. Ya benim bu e, unutmama işini çözmem gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde video, hiçbir şey çıkmıyor ama unutmayacağım artık, yani kendime söz veriyorum. Burada herkesin önünde kendime söz veriyorum. Ee, şimdi önce şu an ne yapıyorum bunu söyledim. İşte eve geldim dediğim gibi herhangi bir ders çalışmayacağım. Çünkü artık bıktım çünkü. Yarın sabah sekiz kırkta dersimiz var. Birlikte gidiyoruz. Sonra yine dersimiz var. Birlikte giriyoruz. Sonraki dersimize girmiyoruz. Çünkü bizim bir tane arkadaşımız var. Serpil abla diye. Kendisi doktor. O bizi evine davet etti. Onun evine gidiyoruz. Yani oradaki kızlar gecesi, pijama gecesinde çekeceğim size. Bu şekilde vlog devam ediyor. Şu anlık bay bay.
Şu an kütüphaneye geldim. İnşallah sesim geliyordur. Ders çalışıyorum. Sonra eşya hukuku dersine gireceğim. O dersten sonra da arkadaşımıza gideceğiz.